Merhaba YouTuber olmak isteyenler. Size bugün abone ve izlenme kasmanın gerçek ve kolay yolunu göstereceğim. Bunu görmüş olduğunuz site yardımıyla yapacağız. Mavi kutuyu okumak istiyorum. Bunun olayı nedir? Sistem puan esaslıdır. Büyük bir havuz sistemi olup başkasının kanalına abone oldukça puan kazanırsınız. Kazandığınız coinler ile izlenme ve abone kazanabilirsiniz. Sistemde bot yoktur. Tamamıyla gerçek kullanıcılardan oluşmaktadır. Sol altta kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Açılan arayüzde bilgilerimizi girip kayıt oluyoruz. Sonra siteye giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bizi karşılayan arayüzde puanımız, üyelik türümüz, bakiyemiz, toplam tıklama sayımız yer alıyor. Başlangıçta bize 250 puan veriyor. Bunu biz artırıp veya azaltıyoruz. Şimdi puan kazanmayı göstereyim size. YouTube, Instagram, site trafik, link kısıtlama gibi seçeneklerden bilirsiniz. YouTube diyelim. YouTube abone ol puan kazan, izle puan kazan, yorumla puan kazan, izle abone ol kazan, beğen puan kazan seçenekleri var. Puan kazan diyelim. Abone ol seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sekmede kişinin kanalına abone oluyoruz. Sonra sekmeyi kapatıyoruz. Ve bize 11 puan kazandığımızı belirtiyor. İki tane daha yapalım. Abone ol diyoruz. Sonra sekmeyi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi 11 puan kazandınız yine dedi. Puanları kullanıcılar belirliyor. İsterseniz göründüğü gibi 4 puan yapın. İsterseniz 25 puan yapın. İsterseniz 15 yapın. Bu size kalmış bir seçenek. Bunu siz belirliyorsunuz. Diğer seçenek izle puan kazan diyor. Gördüğünüz gibi video izleyip 20 puan kazanıyorsunuz. Video izle 11 puan. Videoların hepsini izlemenize gerek yok. Sadece 30 saniyelik kısmını izliyorsunuz. Şimdi kendi sayfamızı ekleyelim. Sayfa ekle seçeneğine tıklıyoruz. Burada türünü belirtmemizi istiyor. Link kısalt, Instagram beğen, site trafik, YouTube yorum, YouTube beğeni, YouTube video izletme, YouTube izlet abone kas, YouTube abone kasma. Abone kasmayı seçiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Diyor ki abone sayınız 1000'den yüksek ise kanalınızın aboneliklerini gizlemelisiniz. Bunun nedeni YouTube'un yeni güncellemesidir. Eğer gizlemez iseniz siteden kalıcı yasaklanır. Siteden kalıcı olarak yasaklanır. Burada Linklerimizin doğru şekli, bir de yanlış şekli var. Doğru linki koymaya dikkat edelim. Burada YouTube kanal linkiniz diyor. Kanal linkimizi buraya yerleştiriyoruz. Sonra puanını seçiyoruz. Bize bağlı 12 puan seçin. 12, 25, bu size kalmış. Sayfaya ekle ikonuna tıklıyoruz. Sayfaların seçeneğinde düzenleme kısmı var. Buradan yine linkinizi değiştirebilirsiniz. Veya puanı değiştirebilirsiniz. 5, 6, 7 gördüğünüz gibi 10 puandı. Sonra güncelleye basıp işlemi tamamlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi site çok kolay ve çok hızlı yönden YouTube kanalınızı geliştirmeye yardımcı. Aşağıya açıklama kısmına sitenin linkini bırakacağım. Siz de girin, siz de kazanın, siz de YouTuber olun. DSFF TV'ye abone olmayı unutmayın. Eğer yardımcı olduysam ne mutlu bana. Hayırlı günler.